Ankara Ağır Ceza Hakimlerinden Yaşar Sezikli'nin kayınpederi, Elazığ'ın tanınmış ailelerinden Engin Kula vefat etti. Ankara Ağır Ceza Hakimlerinden Yaşar Sezikli'nin kayınpederi, Elazığ'ın tanınmış ailelerinden Engin Kula vefat etti.
Merhum Engin Bey'e dünyaya ve ahirete taalluk eden dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediniz. Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediniz. Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin inşallah.
yetmiş altı yaşında vefat eden merhum Engin Kula için öğle namazını mütakip Mevlana Camisi'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kılınan cenaze namazının ardından merhum Engin Kula, Harput'taki aile mezarlığına defnedildi. Aile taziyeleri pandemi nedeniyle telefonla kabul ediyor.